Neyi gösteriyor? Bu ümmetin çocuğu, ümmeti Muhammed'in içinde yetişmiş kaliteli bir çocuk, yani Kur'an standartlarında yetişmiş bir çocuk, babasının evliliğine 10 sene 20 sene kala duası başlanmış bir çocuktur. Hacca gidenlerden duası istenen çocuk değildir. O acil vaka. Bizim doğurduğumuz çocuklarımızın on binlerce kere melekler tarafından kaydedilmiş duaları olması gerekiyor. Kadir gecesinde değil, namazdan sonra, bir gün hazır rahatım, misafir yok deyip seccadenin başına geçtikten sonra, Yasin-i Şerif okuduktan sonra, bir hatim yaptıktan sonra, Kabe'ye gittiğinde, gözlerin yaşlı bir anında, bir camide yatsı namazını bekliyorsun, ezana 5 dakika var, o zaman iki mümin bir araya geldin, muhabbet ediyorsun, gündem bitti, sen benim çocuklarıma, ben senin çocuklarına, birbirimizin eşlerine haydi buyur bir dua edelim. Bu İbadur Rahman düzeyidir.